Eğer daha az çalışıp çok daha fazlasını aklınızda tutmak istiyorsanız, tıpkı Japonların yaptığı gibi, bu video öğrenme tarzınızı tamamen değiştirecek. Size onlarca yıldır kullandıkları, hızlı öğrenip bilgiyi yıllarca hafızada tutmalarını sağlayan 7 sırrı göstereceğim. Ve en güzeli, her sırrın sonunda bugün hemen uygulayabileceğiniz basit bir planınız olacak. Sır 1, tek darbe taktiği. Kendo'da tek ve isabetli bir darbe, yüzlerce başarısız denemeden daha değerlidir. Çalışma da aynıdır. Kitabı tekrar tekrar okumak, her satırı fosforlu kalemle boyamak öğrenmek değildir. Bu sadece verimlilik illüzyonudur. Beyin, bilgiyi kendisi yeniden inşa etmek zorunda kaldığında daha iyi öğrenir. Hatırlamaya çalışmak hafızayı güçlendirir. Bugün nasıl uygulanır? Konuyu tek seferde maksimum dikkatle okuyun. Sanki başka fırsatınız olmayacakmış gibi. Kitabı kapatın. Yüksek sesle veya yazarak kendi kelimelerinizle anlatın. İlk başta hiçbir şey bilmiyorum gibi hissedebilirsiniz. İşte asıl eğitim burada başlar. Ne kadar çok yeniden anlatırsanız beyniniz o bilgiyi o kadar değerli görür. Sır 2, Bambu döngüsü. Bambu yıllarca köklerini güçlendirir, yüzeye çıkmaz. Ama çıktığında haftalar içinde metrelerce uzar. Öğrenme de böyledir. Uzun, yorucu maratonlarla anında sonuç beklemek gerçekçi değildir. Görünmeyen ama her gün ilerleyen adımlar bir anda büyük sonuçlara dönüşür. Bugün nasıl uygulanır? Sabit bir çalışma saati seçin. Günde 10 ila 15 dakika bile olabilir. Hep aynı saatte, aynı yerde, dikkat dağıtıcılar olmadan çalışın. Az ama istikrarlı olun. Bu sessiz alışkanlık bilginizi sağlamlaştırır ve kolay kolay silinmez. Sır 3, 5 tekrar yolu. Japonya'da tekrar yapmak zaman kaybı değil, sanattır. Zihin bilgiyi hızlı unutur. Onu kurtarmanın tek yolu yok olmadan önce tekrar etmektir. Sınavdan bir gün önce çalışırsanız öğrendiklerinizin çoğu zaten uçup gitmiştir. Bugün nasıl uygulanır? Tekrar döngüsü. Tekrar, bir gün sonra, tekrar, 3 gün sonra, tekrar, bir hafta sonra, tekrar, 2 hafta sonra, tekrar, bir ay sonra. Bu şekilde hafızanın kökleri canlı kalır ve her dönüş onları daha da derinleştirir. Sır 4, damla ritüeli bir testi, damla damla dolar. Başta değişim fark edilmez ama olur. Birçok kişi kısa sürede bilgi patlaması yaşamak ister. Sonra da neredeyse her şeyi unutur. Japonlar ise yavaş, adım adım ama kalıcı öğrenmeyi tercih eder. Bugün nasıl uygulanır? Bir konuyu alın ve çok küçük parçalara ayırın. Her gün sadece bir yeni parça ekleyin.
Yeni bilgiye geçmeden önce eskiyi gözden geçirin. Bir ay içinde konuyu bir hafta sonuna sıkıştırmaya çalışanlardan çok daha iyi öğreneceksiniz. Sir 5, Zen zihin haritası. Japonlar, beynin metinle değil görseller ve bağlantılarla düşündüğünü bilir. Bu yüzden bilgiyi görsel bir haritaya dönüştürmek çok güçlüdür. Kavramları görsel olarak bağladığınızda zihniniz cevaba giden yolları hızlandırır. Bugün nasıl uygulanır? Kağıt ve kalem alın veya bir zihin haritası uygulaması açın. Konuyu merkeze yazın. Kavramları oklar ve renklerle bağlayın. Basit semboller veya çizimler ekleyin. Bu yöntem öğrenmeyi canlı ve akılda kalıcı yapar. Sayar 6. Mekan sabitleme. Japonya'da çalışma alanı psikolojik bir tetikleyici olarak görülür. Beyin, mekanları davranışlarla ilişkilendirir ve bunu lehlerine kullanırlar. Bugün nasıl uygulanır? Sabit bir çalışma yeri belirleyin, masa köşesi bile olabilir. Hep aynı malzemeleri ve düzeni kullanın. Aynı yerde hem eğlenip hem çalışmamaya özen gösterin. Zamanla sadece oraya oturmak bile beyninizi tam odak moduna sokar. Ser 7. Çay molası. Japon çayı sadece bir içecek değil, farkındalık ve dinlenme ritüelidir. Onlar bilir ki stratejik mola vermeden çalışmak enerjiyi boşa harcamaktır. Bugün nasıl uygulanır? 25 dakikalık odak bloklarında çalışın. 5 dakikalık kısa molalar verin. Kalkın, su için, derin nefes alın. Bu molalarda telefon kullanmayın. Bu sistem zihninizi keskin, hafızanızı güçlü tutar. Bu 7 sır, beynin gerçekten nasıl öğrendiğini dikkate alır. Okulun dayattığı yöntemleri değil. Şimdi iki seçeneğiniz var. Kafanızı bilgiyle doldurup onun akıp gitmesini izlemek. Ya da bugün uygulamaya başlayıp yıllarca sürecek bir hafıza inşa etmek. Eğer harekete geçenlerdenseniz yorumlara yazın. Bugün Japon gibi çalışıyorum. Ve bu tarz videoların devamı için kanala abone olun, bildirimleri açın. Siz düşünürken başkaları çoktan başladı.